Sevgili dostlar merhaba. Ben Diclehan Akkuş Cansever. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere I ve İ harflerini anlatmaya çalışacağım. I ve İ harfinin rakam değeri dokuz, gezegeni Venüs, elementi nötrdür. Ee, enerjisi anten vazifesi görürler. Enerji yaratamazlar, evrenden titreşim beklerler, hareketlerde kısıtlama sağlar, titreşimleri oldukça zayıftır. I ve İ enerji alamaz, kendi titreşimlerini kendileri yaratır, enerjiyi ara ara düşürebilirler. I, İ harfleri alfabenin üçüncü sesli harfi olup dokuz rakamının enerjisi ile insancıl, duygusal ve merhametlidirler. Kanun ve düzen getirir I, İ harfleri. Sevgi onun hayatındaki en önemli şeydir diyelim. Dokunsal bir kişilik yapısı vardır. İletişim tarzında konuşmaktan çok dokunmakla kendini ifade eder. Beni sevdiğini söyleme, bunu bana göster der. I ve İ harfi e, isminin başında olur, ortasında olur, sonunda olur fark etmez. İsmin içinde var ise kişiye bunu hissettirir. Beğenilip takdir edilmek onun için çok önemlidir. Adeta sevgiye susamıştır. Venüs'ün aşk ve cazibe enerjisiyle hareket eden I, İ harfleri bir isimde yer aldıklarında o ismi duygusal ve duyarlı hale getirir. E, duyarlılığı güçlü sezgileri sebep olacağı gibi aşırı duygusallığı destekleyen başka harflerle kombine olursa içinde yer aldığı isme duygusal iniş çıkışlar ve duygu sarsıntıları da ekleyip onu acıya bağımlı bir kişilik yapabilir. Maalesef onu dengeleme, dengelemeleri e, gerekiyor. Zaten numerolojik olarak da dokuzuncu cakra harfidir I ve İ. dokuzun, dokuzun etkisi de hep böyle daha çok verici, almak değil de vermektir. Şifa, şifayı dağıtmaktır. Birilerine böyle hep yardım etmektir. İçsel olarak bu vardır. O yüzden de hani duygu sarsıntıları yaşaması da bundan sebep olabilir. Adının ilk harfi I, İ olanlar genelde duygusal dedik. Bir işe veya bir projeye ilk adımını atarken duyguları veya sezgileri belirleyici olur. İsminin son harfi I, İ olanlar başladıkları işi bitirmeden yeni bir işe geçebilirler. Aynı anda pek çok işe ilgileri olabilir. Adının ilk sesli harfi I, İ olanlar içten içe sevgiyi ve aşkı arzularlar. Kalplerinin derin arzusu aşkı yaşamaktır, sevilmektir. Sufi bir ruh taşırlar. Mevlana'yı ve onun yolundaki aşkı cazip bulurlar. İlahi aşkı arzularlar. I, İ harfleri kainatı ifade ederler. Sütuna benzedikleri için kişiye yıkılmaz, yılmaz bir irade verirler. Çok iradeli insanlardır.
Bu harflerden sonra gelen harflerin karşılıkları olan sayılar iki basamaklı olduğu için hani dokuzuncu çakranın harfi ve dokuz tekli sayılarda son sayı olduğu için sonraki gelen sayılar çiftli, çift basamaklı olur biliyorsunuz. Ee, ne dedik? E, iki basamaklı olduğu için bu harfler tamamlanmamış, mükemmel bir şahsiyet ifade ederler. İsminde bu harflerden herhangi bir biri bulunan hoşgörülü, çalışkan, sempatik ve yardımseverdir. Seyahat etmeyi de çok severler ayrıca. Türkçe e, alfabede bulunan I, İ harfleri genel olarak e, olumsuz harflerden biri olarak kabul edilebilir. Yani ismin içindeki konumu ve önündeki veya arkasındaki harfle bağlantılı olarak bunu söyleyebiliriz. Bu derin analizler sonucu kişiyle paylaşıyorum ben seanslarımda. Ee, özellikle I ve İ harfine geldiğinde numerolojik olarak harflerin yankılanışı diyoruz. Yani harf enerjisi. Kişi orada dokuz yıl kalır. O dokuz yılda özellikle sağlığına çok dikkat etmeli, iyi beslenmeli. Psikolojik olarak da kendini rahatlatmalı. Dediğim gibi bu önündeki arkasındaki harfle de bağlantılıdır. Bunu derin analizler sonunda kişilerle paylaşıyorum. Ve bunun için bana çok teşekkür eden oldu. Şükürler olsun. Harfler gerçekten bizi çok çok etkiliyor arkadaşlar. Ee, ismin içinde özellikle iki kez geçerse bu harfler ekonomik ve sosyal olarak yükselme işaretidir. Yıldız gibi mesela. Ancak aynı sesli harfin ismin içinde iki kez geçmesi duygusal olarak doyumsuzluk işaretidir. Bunu da söylemek lazım. İsmi bu özelliği taşıyan kişilerin genellikle insanlarla paylaşmayıp kendine sakladıkları gizli bir gönül yaraları da vardır. Genelde çoğu sesli harfte olduğu gibi önüne veya sonuna gelen harfin etkisini alır. Çocuğunuzun ismi I veya İ harfiyle başlıyorsa sevilmek istiyorum, beni sevmen için her şeyi yaparım der. <laughs> İçsel olarak tabii. Okşanmaya ihtiyacı vardır. Çocuğunuzu memnun etmek çok kolaydır. Fakat e, incinmemesi de bir o kadar e, önemlidir. Çünkü incinmesi kolay olur. Yavaş öğrenebilir. E, fakat I ve İ harfiyle başlayan çocuklar bir şeyi iki kez öğrendiler mi asla unutmazlar. Çok iyi anlarlar. Çünkü çok iyi sindirirler. Aslında bilgiyi alıp hapsederler bilinçaltında. O yüzden bu gerçekten çok güzel bir meziyet.
Sevilmeye, beğenilmeye, yani ilişkilerdeki I, E harfini anlatıyorum. Sevilmeye, beğenilmeye, hatta e, gerçekten böyle <clears throat> onu düşündüğünüzü hissetmeye ihtiyacı vardır. Lükse ve bedensel zevklere düşkündür. E, I ve İ harfleri. Ne yaptığını bilen bir sevgili isterseniz e, I ve İ harfli birileriyle beraber olabilirsiniz arkadaşlar. E, amatörler değil de daha çok böyle e, profesyonel iş yapan insanlarla beraber olmak isterler. E, başka ne diyelim? Kolay kolay her şeyi beğenmezler. Bunu da söyleyelim. E, çabuk sıkılırlar. Bu böyle bir şeyi vardır. O yüzden macerayı sevmezler. Böyle e, derin e, bir ilişkisi olsun ve sonunda e, aynı yolda beraber yürümek, evlilikle sonuçlandırmak isterler genelde. Tiroid ve boğazla ilgili rahatsızlıklarına dikkat etmeliler I ve İ harfleri. I ve İ harflerini de böylece anlatmış olduk arkadaşlar. Yarın J harfini anlatacağım. Hepinize sevgiler, şifa olsun, katkı olsun. Lütfen kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Sevgiler, hoşça kalın.